Herkese merhaba gençler. Videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Biraz yüzümde 3-5 bir yer parlayabilir. Şöyle söyleyeyim. Bu hafta ben kaç saat çalıştım dersek 6, 12, 18, 21, 23, 25 saat bu hafta ders çalıştım. İkinci haftaya giriş yaptım. Aslında günlük 6 saat ders çalışmaya çalışıyorum. Bu da 42 saate falan denk geliyor. 6 günde 25 saat çalıştım. Bu da günlük 4 saate denk geliyor. Güzel. 6 saate dediğim gibi çıkartmaya çalışıyorum. Bugün aslında 6 saat çalıştım ama bugün ikinci haftaya sayacağım. Bugünü saymayayım ya. Bu sonraki videoda söyleyeyim bunu. Bir günde iki video çekince biraz karışıyor. Dediğim gibi özetle 25 saat, günlük 4 saat. Sonraki videoda görüşürüz.